Bugün yirmi yedi Aralık Cuma. Değerli dostlar, ilk emri oku olan bir inancın mensuplarıyız. Ama acaba ne kadar okuyabiliyoruz? Veya hayatımıza baktığımızda okul hayatı içerisindeki dönemler de dahil, derslerin dışında, zorunluluklar dışında tamamıyla bilgi ve beceri edinmek için ne kadar okumalar yaptık diye kendimize bir sormamız gerekir. Aslında okumak deyince biz hep ciddi anlamda dersler ve eğitimler, sınavlar geldi aklımıza. İşin özü okumak anlamaktır. Anlamayı geliştirmektir. Bir anlamda dünyayı okuyabilmek, dünyayı anlayabilmektir. Anlayışlarımızın gelişmesi, hayatın kolaylaşması okumamıza, özellikle de çeşitli alanlardan okumalar yapmamıza bağlıdır.